Arkadaşlar birinci sorumuzda doğal unsurlarla ilgili bir soru oluşturduk. Doğal unsurlarla ilgili şimdi bakın ne sormuş bize. Bir geziye çıkıyor Furkan arkadaşımız. Bu gezisinde gitmek istediği yerleri sıralamış. Evet ve bu sıralamada hangileri doğal unsurlar arasında yer alır diye sorduk. Şimdi doğal unsur dediğimizde insan eseri olmayan, insan yapısı olmayan, doğada fiziki, beşeri, fiziki doğal yollarla meydana gelmiş olan unsurları anlayacağız. Şimdi birinci gezi noktamızda Taç Mahal ismini görüyoruz. Arkadaşlar Taç Mahal Hindistan'da yer alan, dünyanın yeni 7 harikası içerisinde değerlendirilen ve beşeri yapı olarak, yani insan yapısı bir eser olarak biliyoruz. Dolayısıyla bu bir doğal unsur değildir. Bunu beşeri olarak ifade ettik. Şuraya B yazdım. Norveç fiyortları. Fiyort neydi arkadaşlar? Fiyort buzulların etkisiyle meydana gelen bir kıyı tipidir. Bu buzul kıyı tipi doğal olarak meydana gelmiştir. Dolayısıyla fiyordu gezdiğimizde ne yapıyoruz? Doğal bir unsuru da görmüş oluyoruz. Üçüncüsü Mısır piramitlerine gidiyoruz. Piramitler de evet Mısır'da bulunan bu piramitler de yine dünyanın eski 7 harikası içerisinde kabul edilen ve dünyanın 7 harikasından da ayakta kalmış olan tek eser olarak geçiyor. Bu da insanlar tarafından oluşturulan beşeri bir yapıdır. Bunu da kabul etmiyoruz. Bir de burada geyser diye bir ifade var. Bakın şu başta yazan isim bizim için çok önemli değil. Strokkur, İzlanda'da yer alan bir geyserden bahsediyor. Nedir geyser arkadaşlar? Geyser aktif volkanik arazilerde bulunan sıcak su kaynakları için kullandığımız bir terimdir. Dolayısıyla volkanizma ve sıcak su oluşumu da doğal özelliklerdir. Bu iki mekanı gören Furkan kardeşimiz ne yapmıştır? Doğal unsurları görmüştür diyoruz. 2 ve 4 D seçeneğini işaretliyoruz doğru cevap olarak. Evet, birinci sorumuz Denizli. İkinci sorumuza geçtiğimizde arkadaşlar, ikinci sorumuzda ÖSYM'nin son dönemlerde sıkça kullandığı bir soru tipi iklimle ilgili sıcaklık ve yağış grafiği konusunu çok fazla kullanıyorlar. Bunlara da biz ara sıra denemelerimizde bu şekilde yer vereceğiz. Şimdi burada bize bir sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş. Bu grafik dikkate alındığında hangi ülkede görülmesi beklenmez demiş. Evet. Şimdi arkadaşlar önce ne yapıyoruz? Grafiğin ait olduğu iklimi belirliyoruz. Ondan sonra da bu iklimin verilen bölgelerden hangisinde olup olmayacağı konusunu değerlendirelim. Bakın Grafiğe baktığımda bir, kuzey yarımküreye ait, yani Haziran-Temmuz ayları sıcak geçmiş. Dolayısıyla bu dönem bizim yaz dönemimiz. Yaz dönemimiz nasıl geçmiş? Bakın yağış bakımından çok fakir, yani kurak geçmiş. Burası da bizim kış mevsimimiz. Kış mevsimimiz nasıl geçmiş? Oldukça yağışlı. Peki sıcaklar kışın 10 santigrat derecenin altına inmiş mi? Bakın şuradan hizalıyorum. Hayır, inmemiş. O zaman kış mevsimimiz nasıl geçiyor bizim? Ilık. Şimdi bunu bir cümle içinde değerlendirirsek, kışları ılık ve yağışlı, yazları da sıcak ve kurak. Evet, bu cümle bize çok eskiden beri, ta ilkokuldan bu yana öğrendiğimiz bir iklimi çağrıştırdı mı? Evet, duyuyorum sizi. Ne diyorsunuz? Hocam bu Akdeniz ikliminin tanımıdır diyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi bakalım aşağıdaki ülkelerden hangisinde bu iklim yok? İspanya hem Atlas Okyanusu'na hem de Akdeniz kıyısına sahip olan bir ülkedir, bir Avrupa ülkesidir. Burada Akdeniz iklimi var. Amerika Birleşik Devletleri'nin 30-40 derece enlemleri arasına denk gelen bir bölgesi var arkadaşlar. Kaliforniya yöresi. Kaliforniya körfezi kıyılarında bu iklim özelliklerini görebiliriz. Burayı da eledik. İtalya çizme şeklindeki bir yarımada ülkesi. Yine aynı şekilde Akdeniz kıyısındadır. Ve Tunus'un da Akdeniz kıyısında olduğunu biliyoruz. Kuzey Afrika'nın Akdeniz kıyısında olan ve bu iklim özelliklerini yaşayabilen bir ülkedir. Fakat Asya'nın güneyinde yer alan Pakistan'a gittiğimizde arkadaşlar, Pakistan genel anlamda Asya'nın güneyinde, evet, hangi iklim? Muson iklim özelliklerini taşıyan bir ülkedir. Dolayısıyla Pakistan'da Akdeniz iklim özelliği görülmez diyeceğiz. Neymiş? Buradaki iklimimizi unutmuyoruz. Muson iklimi. Neydi muson arkadaşlar? Yazları bol yağışlı, kışları kurak geçen bir iklim özelliğiydi. Evet, ikinci sorumuzda bu şekilde C seçeneği olarak belirledik. Geçiyorum üçüncü sorumuza. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda ne yaptık? İç kuvvetlerle ilişkili bir soru oluşturduk. Şimdi soruya dikkat edeceğiz. Sorudaki anahtar kavramların altını çizeceğiz ve buradan da bunun hangi doğal süreç, bu doğal süreç dediğimiz olay, yani hangi iç kuvvetle buranın ilgili olduğunu bulacağız. Bakalım. Evet. Şimdi birinci noktada arkadaşlar kuaterner diye bir kavram geçiyor. Kuaterner neydi? Eskiden dördüncü zaman diye söylerdik. Ama aslında bugün MEB kitabımızda da bizim ne yapıyoruz artık? Dördüncü zaman tabirini çok kullanmıyoruz. Onun yerine üçüncü jeolojik dönemi kendi içerisinde tersiyer ve kuaterner olarak ikiye ayırıyoruz. Kuaterner günümüze yakın olan dönem. Bu dönemde Anadolu'da, Türkiye'de geniş plato sahaları. Nedir plato? Yüksek düzlükler meydana gelmiş. Yüksek düzlük. Yükseldik.
Ülkemizin iç bölgelerindeki düzlüklerde deniz ortamına ait. Demek ki bir zamanlar deniz tabanındaydı. Ne yaptık? Yükseldik, kara haline geldik ve burada ne görebiliyoruz? Burada deniz canlılarının kalıntılarını, fosillerini görebiliyoruz. Güzel. Peki bize bir anahtar kelime daha vermiş. Taraça. Akarsu taraçası, kıyı taraçası. Kıyı taraçaları, akarsu taraçalarının oluşması için kıtada yine bir yükselme, denize de bir gerileme. Neydi deniz gerilemesinin adı? Neydi? Regresyon olayının yaşanması gerekiyor. Peki bu kadar ifade, bu kadar anahtar kavram varsa artık biz ne yapabiliriz? Çok rahat bir şekilde bu iç kuvvetin adını yazabiliriz. Nedir arkadaşlar bu iç kuvvetimiz? Epirojenez. Epirojenez neydi? Toptan yükselme veya alçalma hareketi. İzostatik dengenin bozulması sonucunda levhanın bir bütün halinde yükselmesi veya alçalması olayıdır. Plato ve Taraça. Burada özellikle altını çizmek istediğim iki nokta bakın şudur arkadaşlar. Plato ve Taraça kavramlarını gördüğümüzde hemen ilişki kuracağımız iç kuvvetimiz epirojenez. Kıvrım ya da kırık olayları varsa orojenez, püskürme kavramı varsa volkanizma, sarsıntı, sismik dalga tabirleri geçiyorsa deprem, birikme, akarsu, alüvyon birikim sahaları gibi ifadeler varsa tortullaşma kavramını düşüneceğiz. Evet, üçüncü sorumuzda C seçeneği olarak belirledik ve geldim dördüncü sorumuza. Sevgili arkadaşlar, dördüncü sorumuz oldukça uzun gibi gözüküyor. Hiç buraya takılmayacağız. Aslında uzun sorular daha kolaydır. İçerisinde daha fazla ipucu barındırır. Bu şekilde yaklaşacağız. Sadece dikkatli okuyacağız. Bir de şu terimleri bileceğiz. Şimdi bir, nedir arkadaşlar? Bakın burada ekonomik faaliyet alanları demiş. Şimdi biz ekonomik faaliyetleri kendi içerisinde ne yapıyoruz? Gruplandırıyoruz. Ne diyoruz? Pardon. Ne diyoruz? Birincil ekonomik faaliyetler, ikincil ekonomik faaliyetler ve bir de üçüncül ekonomik faaliyetler olarak sınıflandırıyoruz. Neydi birincil ekonomik faaliyet? İnsanların ilk yaptığı işler. Bir, incil yaptığı işler. Nedir onlar? Tarım, hayvancılık, ormancılık, doğadan ürün elde etme faaliyetleriydi. İkincil dediğimizde aklımıza sanayi faaliyetleri, endüstriyel faaliyetler, üçüncül dediğimizde ise hizmet sektörü gelecektir. Şimdi hemen burada şu ifadeyi belirleyelim. Eğer bir ülkede ne diyoruz? Birincil ekonomik faaliyette çalışanlar fazla ise o zaman bu gelişmemiş bir ülkedir. Sanayi ve hizmet sektöründe çalışanlar fazlaysa bu da gelişmiş ülkeye ait bir özelliktir diye önemli noktanın altını çizdik. Şimdi bundan sonra yapacağımız iş çok kolay. Cümleleri okuyacağız. Evet, seçenekleri okuyacağız ve buna uymayanı, pardon, doğruyu soruyor bize. Buna uyanı bulacağız. Bakın hiç söylemiyorsunuz. Doğruyu soruyor bize.
Gelişmiş ülkelerde çalışan nüfusun yarıdan fazlası birincil. Hayır, gelişmemiş ülkelerde birincil faaliyetler çoktu. Bunu eledik. Az gelişmiş ülkelerde ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyetler azaldıkça, yani onlar gelişmiş de sonradan azalıyor. Niye azalsın? İkinci, üçüncül faaliyet geliştiyse zaten ülke gelişmiştir. Gelişmiş ülke bir daha niye az gelişmiş bir ülkeye dönüşsün? Burada da mantıksal bir hata var. Bunu da sildik. Ülkelerin doğal kaynak bakımından zengin olması ekonomik faaliyet alanlarına dağılımda belirleyici değildir arkadaşlar. Mesela Afrika kıtası içerisinde Nijerya doğal kaynak bakımından zengin, Gabon zengin ama gelişmiş değil. Buna karşın Japonya, Güney Kore gibi ülkeler doğal kaynak bakımından çok fakir ama gelişmiş ülkeler. Dolayısıyla doğal kaynak ekonomik faaliyet gelişmişlik açısından çok önemli bir kriter değildir. Evet, doğal kaynak bakımından zengin olmak ülkenin gelişmesi açısından büyük avantaj mı? Kesinlikle. Ama en önemli etken değil. Bunu da eledim. Az gelişmiş ülkelerde birincil ekonomik faaliyette çalışanların oranı güzel gidiyor. Bakalım bitecek mi? İkincil ekonomik faaliyette çalışanlardan fazladır. Evet, bakın arkadaşlar. Altını çizdiğim yerlere dikkat. Sadece o kısımları bir daha okuyalım. Az gelişmiş ülkelerde birincil faaliyetin oranı fazladır. Bakın ne yaptık? Az gelişmiş, gelişmemiş ülkelerde birincil faaliyetin oranı fazladır. Ne yaptık burada? Doğru cevabımızı D seçeneğinde yakaladık. Cümleyi dikkatlice okuyoruz ama şu bilgiye hakim olmamız lazım. 2022 TYT sınavında soru gelen noktadır burası arkadaşlar. Bu kavramları bilmemiz gerekiyor. Oldukça basit, çok kısa ve soru geldiğinde de kaçırmayacağımız bir alan. Peki, geçiyorum son sorumuza. Son sorumuz, evet, bir doğal afet sorusu arkadaşlar. Bir deprem sorusu. Ülkemizin deprem gerçeğini hiçbir zaman unutmuyoruz. Depremle yaşamak zorundayız. Bu coğrafyanın kaderi bu. Şimdi ama bu kaderimiz diye depremlerde de sürekli mal ve can kayıpları yaşayacağız değil. Alacağımız önemli ve nitelikli kriterlerle, tedbirlerle bunların önüne çok rahat geçebiliriz arkadaşlar. Dünyanın gelişmiş birçok ülkesinde depremler yaşanıyor ama bunları çok küçük neylerle, kayıplarla atlatabiliyorlar. Biz de bu konuda üzerimize düşeni hem birey olarak hem devlet olarak yapacağız ve bu doğal afetin zararlarını en aza, minimuma indireceğiz. Şimdi deprem riskinin yüksek olduğu alanlar koyu renkle kırmızıyla verilmiş. Şimdi neydi arkadaşlar? Ülkemiz güneyden bir, neydi bizi buradan sıkıştıran levhanın adı? Arap levhası.
Kuzeyde Avrasya levhası ve bir de güneyde Afrika levhası yer alıyor. Bu levhaların birbirine doğru yaklaşma hareketi ülkemizde bir takım kırık yani fay kuşaklarının, fay zonlarının oluşmasına, buralarda enerjinin birikmesine ve zamanla da bu enerjinin bir deprem şeklinde açığa çıkmasına neden oluyor. Bakalım bu deprem haritasına göre hangilerine ulaşılamaz? Şimdi bir, bakın ülkemizde kırmızı renk, koyu renkle gösterilen alanların oranı oldukça yüksektir. Ve dolayısıyla diyoruz ki arkadaşlar Türkiye ciddi anlamda bir deprem ülkesidir. Genç oluşumlu, jeolojik açıdan aktif diri fay kuşaklarına sahip bir ülkedir. O zaman bunu aldık mı? Buna ulaştık. Bu doğru. Karaman, Mardin yörelerinde deprem riski düşüktür. Bakın Karaman dediğimiz bölge şurası arkadaşlar. Maviyle belirtelim. Şu kısım Karaman, şu kısım Mardin. Bu bölgeler ülkemizin masif diye nitelendirilen eski oluşumlu ya da fay kuşaklarının dışında kalmış ve tehlikesi en düşük olan yerlerimizdir. Dolayısıyla bu ifadeyi de doğru olarak kabul ettim. Batı Anadolu en şiddetli depremlerin, şimdi burada bize depremlerin biliyorsunuz arkadaşlar şiddetlerini ölçmek için Richter ölçeğini kullanıyoruz. İşte 5, 6, 7, 8 şeklinde gidiyor. Richter ölçeğiyle herhangi bir derece verilmiş mi? Bir ölçeklendirme, bir lejant konusunda burada bir bilgilendirme yapılmamış. Depremin olduğu yerler ama en şiddetlisi Batı Anadolu'da mı? Hayır. Bunu buradan görmüyoruz. Bunu bilmiyoruz. Ve doğru olan da şu: Batı Anadolu değil, ülkemizin en şiddetli depremleri hem Doğu Anadolu hem de Kuzey Anadolu fay kuşağı üzerinde gerçekleşmiş. Değil mi? Peki bunu o zaman ne yaptık? Yanlış olarak seçtik. Ülkemizin doğusundaki depremler çok sık, çok sık. Çünkü burası, bakın Doğu Anadolu bölgesinin şu kısmına dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu bölge hem Kuzey Anadolu hem de Doğu Anadolu fayının çarpıştığı, karşılaştığı, buluştuğu kavşak konumunda diye tabir edilen bir bölgedir. Özellikle de Bingöl çevresi, devamında Erzincan kuşağı. Peki bu bölgelerdeki depremler volkanik kökenli mi? Hayır. Ülkemizdeki volkanlar aktif mi? Püskürme gerçekleştiriyor mu? Hayır. O zaman burada da şöyle bir teknik hata olmuş. Burada depremler var ama bunlar volkanik değil. Nasıl? Tektonik kökenli depremlerdir diyoruz. Dolayısıyla bu ifadeyi de yanlış olarak seçtik ve bizim cevabımızı 3 ve 4 şeklinde, yani C seçeneği olarak belirlemiş olduk. Evet, bu haritayı unutmayalım arkadaşlar.
Deprem ülkemizin gerçeği, sık sık yaşıyoruz ve bu olayla ilgili ÖSYM bize sık sık sorular üretiyor. Bu konuyla ilgili olaya hakim olmamız gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, bir denememizi daha bu şekilde tamamladık, bitirdik. Denememizi beğendiysek mutlaka bakın sağ alt köşedeki beğeni butonuna, abone olmadıysak mutlaka abone ol butonuna basalım, bildirimlerimizi açalım ve değerli yorumlarımızı yapalım. Evet, diğer denememizde, derslerimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.